Arkadaşlar tekrar bir videoyla karşınızdayım. Tekrar bir çekim yapacağım şu an. Yapalım arkadaşlar. Sahne çekimine başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toz tütün. Bunun içine ilk atışı şey yapalım arkadaşlar. Ufaktan bir saçak olarak yani biz ayıklayalım ilk başta. Onu bir atalım şu şekilde. Makinenin bir testini yapalım arkadaşlar. Gayet rahat arkadaşlar. Atalım ha geri kalanı. Görüyorsunuz zaten tamamıyla toz gibi bir şey ya. Bakın. Hop. Sarımını yapalım. Bakalım saracak mı bizim makine? Yoksa hata mı verecek görelim. Arkadaşlar makinede pedal özelliği var bir hassa. Pedal özelliği. Her makinenin yanında pedal veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sardığım makaron Taş Blue arkadaşlar. Taş Blue. Makine makaron ayrımı yapmıyor arkadaşlar. Sadece Marla'da, Marla zaten piyasada biliyorsunuz. Marla'nın kağıdıyla alakalı bir sarım hatası veriyor. Ondan gerisi bütün makaronları sarıyor arkadaşlar. Bu kafa kısmına bir bant saralım arkadaşlar. Çünkü bu iyi tuttuğundan dolayı koparıyor arkadaşlar. Bir durduralım şunu. Arkadaşlar şunu buradan sökelim. Bu şekilde. Bunun etrafına bir elektrik bantı saralım arkadaşlar. Bir tur sadece bu şekilde. Bir tur çevirip arkada birleştirip koparıyorsunuz arkadaşlar.
Kabartma, bantın kapatma bölümünü arka bölüme alıyorsunuz arkadaşlar. Filtre olduğu yer değil de arka kısmına şu şekilde takıyorsunuz. Sert tutar ama koparmaz. Çok aşırı sertse yine koparır ama onu biraz yumuşatmanız lazım yayını. Bu şekilde koparmaması gerekiyor şu an. Bir bakalım. Tekrar ekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koparma meselesi bitti. Arkadaşlar her zaman dediğim şekilde eğer toz sarıyorsanız makaronun iyi dolumu gerçekleşsin diye küçük motorunu her zaman şeyini düşürün arkadaşlar. Vuruş ayarını düşürün ki rahat rahat makine sarım yapsın. Küçük motor ne kadar vurursa arka bölüme, fleksiye vurdukça preslemeyi daha fazla yaptığından dolayı 2-3 kat tütün preslemesini yapıyor arkadaşlar. Toz için diyorum. Saçakta hızı artırabilirsiniz. Saçak çünkü sünger gibidir arkadaşlar. Boşluk veriyor. O yüzden biraz daha küçük motoru harekete geçirmeniz lazım. Arkadaşlar biraz daha sarayım. Arkadaşlar tekrar aynı şekilde dip kısmını açalım arkadaşlar. Bakın. Doluluk oranı %100. Bakın. Bakın arkadaşlar. En dip kısmına kadar dop dolu. Makine her şekilde kalitesini belli ediyor arkadaşlar. Konuşmaya gerek yok.
Kadir Usta her zaman zoru başarır arkadaşlar. Dolma gibi sarıyor maşallah. Makineye nazar değmese iyi olur. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu bir destek amacıyla arkadaşlar. YouTube'da biliyorsunuz abone önemlidir arkadaşlar. Destek amacıyla. Daha çok gözükmesini sağlar arkadaşlar. Biraz daha ön plana çıkıyor arkadaşlar. Abone sayısı, izlenme sayısı çoğaldıkça daha iyi olur. Daha iyi izlenme alır. Makineyi beğeniyorsanız arkadaşlar her zaman dediğim şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.